Hadi Devran. Hadi oğlum. Ah Devran şut çekecek. Caveci hadi Devran diye bağır. Ah. <laughs>
Hadi Sidoş. Hadi Sidoş.
Kaleyi bile geçemedi. Hadi oğlum. Ay.
Hadi. Şutla. Hadi Sibel. Hadi Sibel. Pas ver arkadaşını gör.
Aferin, aferin. Aferin.
Arkadaşını hep gör.
Hadi, hadi, hadi salma. Sakin, sakin.
Hücuma geç, hücuma geç.
Salma, salma. Ha, aferin. Gir, gir, gir. Arkada durma, gir. Bak süper.
Gol mu değil mi?
Gol gol.
Şak şak.
Çocuk kendini attı ya.
Kim attı?
Kaleci.
Ha.
Kale. Zaten sonunda belliydi kaleci açıyor.
Ay tüh. Son anda kaçırdı. Ha. Devran. O kadar uzun değilsin. <laughs>
Vurdu ya.
O vurmadı, diğeri vurdu.
Ya bu formaları giydiği zaman benziyorlar.
Sidar adam tut Sidar.
Heyecan var ya.
Hadi. Hücuma geç. Paslaşın. Bak pası nereye atıyor Allah aşkına.
Devran. Orada orada.
Sido. Çalıma girme, arkadaşını gör.
Gör beni.
Başını alıp gidiyor. Paslaşsa.
1-1 mi oldu? La la la. Hadi.
Paslaş, paslaş, paslaş.
Paslaş.
Devran. Çık oğlum çık lan çık.
Paslaş, kalk, kalk, kalk. Bir şey yok, bir şey yok, kalk.
Atın birbirinize.
Kalk.
İşte. Ay tüh ya.
Aferin, daha sert, daha sert.
Sidar adam al adam.
Hadi oğlum.
Aferin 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 ha.
Hadi paslaş.
Koşmuyorlar abi.
Berat yerine.
O kadar koşucuya günahtır la.
Ya bizimki veriyor pası, öbürleri vermiyor işte. Sıkıntı orada ya.
He.
Hadi abi.
Oğlum versene lan pas.
Oğlum niye kendini yoruyor?
Adem.
Hadi, hadi.
Adem diyorum. Hadi oğlum bir tane at.
Şutla, şutla, şutla. Sidar şutla.
Kaleci de çok havalıymış ha.
Hadi oğlum. Devran şutla. Ay tüh. Da olmadı. Ale gol oldu. <laughs>
Aferin bak.
Aferin.
Gir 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 gir.
Birbirinizi görün.
Aferin. Ayrıl, ayrıl, ayrıl. Yan yan.
Devran'ın bağcıkları açılmış. Bir düşse var ya.
Şutla.
İyi. <laughs> Aferin sana ya. Kırmızılı kaç yıllık oynuyor acaba?
Bir de hocana bak.
Ya bırakma bırakma bırakma.
Devran topu bırakma, al. Hadi Devran. Hadi Devran. Oğlum üstüne git.
Aferin.
<coughs> Pas bilmiyor ya.
Hadi bırakma onu, bırakma.
Üç kişiyi de çalımladı. Hadi geri ver. Devran koş yerine, yerine koş, yerine koş. Yoruldu. Bitti mi?
Devran bağcıklarını bağla, bağcıklarını.
Devran bağcıklarını bağla. Bağcıklarını. Git orada kenarda.
Sedoş.